Şanlı mazimiz ortadadır. Annelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz, o mübarek neslimiz ortadadır. bin dört yüz sene tarihimizde kadına şiddet ve tacizden bahsedilmez. Böyle onun şeref haysiyetini de koruma vardır. İslamiyet sadece insanı ve kadını değil, hiçbir varlığa şiddet müsamaha etmez. Hayvanata eziyete müsaade etmez. Bir ağacın dahi şiddetle silkelenmesinde İslam razı olmaz. Esas şiddet ve taciz ilk defa Batı'da başladı. Bunun sebebi de kadının meta haline getirilerek sokakların insafına itilmesi ve vitrine edilmesidir. Günümüzde kadına şiddet vakaları bir bir incelense birçoğunda erkeklerin İslam'ın haram kıldığı içki, uyuşturucu, kumar gibi illetlerle müptela olarak şiddete yöneldikleri görülmektedir. Maalesef Avrupa'dan ithal ve taklit kanunlar, sonu gelmeyen boşanma davaları, erkekleri boşandığı hanıma zorla ömür boyu nafaka ödettirmek gibi problemler de meselenin adli diğer bir sıkıntısıdır.